Arkadaşlar merhaba. Bugün iki tane yine soru çözeceğiz. Biri matematik, biri geometri. Matematik sorumuz Endemik Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'ndan problemler bölümünden, biliyorsunuz problemler çok önemli. Şimdi sorumuzu bir okuyalım. Barış ve Volkan'ın 50 tane bilyesi var. Bu bilyeden, torbadan pardon, bilye alma oyunu oynuyorlar. Bu torbadan sırasıyla işte en az bir tane, en fazla 7 tane bilye alınabiliyor oyuna göre. Torbada en son kalan bilye ya da bilyeleri alan oyuncu kazanacak. En son alan kazanıyor. Oyuna ilk olarak Barış başlıyor. Bakın bu çok önemli. Barış oyuna ilk başlayanın oyunu kazanmayı garanti edecek bir yöntemini biliyor. Oyuna ilk başlayanın kazanacağı bir yöntemi biliyor. Barış ilk hamlede torbadan kaç tane bilye alırsa oyunu kazanmayı garantilemiş olur. Şimdi bakın burada en az bir tane, en çok 7 tane bilye alabildiğini söylemiştik. Bu ikisinin toplamı kaç? 8. Yani bunun açıklığı diyebiliriz. Yani siz en az bir tane, en fazla 7 tane, iki kişinin alabileceği bilye sayıları işte en az ve en küçük değerlerin toplamı 8. Peki bu neden önemli? Şimdi ilk Barış başlıyor. Barış. Daha sonra Volkan devam ediyor. Barış, Volkan şeklinde devam ediyorlar ve 50 tane bilye var. Şimdi burada bu tarz sorularda şu ikisinin toplamı olan 8'in katını elde edebilmek çok önemli. Yani 50 tane bilye şimdi 8'in katı değil arkadaşlar. Ama ben bundan 2 tane alırsam 50 bilyeden ilk başta geriye kaç bilye kalır? 48 tane bilye kalır ve bu 8'in katı olur. Bundan sonra dikkat edin. Artık sıra Volkan'a geçti. Volkan 1 ile 7 arasında bir bilye alacak. Diyelim ki 3 tane alsın. Ben hep 8'e tamamlayacak şekilde gidiyorum. Ben 5 tane aldım. Ne oldu? 8. Volkan 1 tane aldı. Barış ya da ben 7 tane aldım. 8. Dikkat ederseniz Volkan maksimum zaten 7 tane alıyor. Barış 1 tane alır, yine 8. Barış'ınkiler hep 8'in katlarında bitiyor. Barış'ın bilyeleri hep 8'in katlarında bitiyor. Dolayısıyla da geriye 48 tane bilye kaldığı için ve hep 8'in katlarında Barış bittiği için Barış bilyeleri kazanma oyununu kesinlikle kazanacaktır. Yani bunu garantilemiştir. Demek ki bunu garantilemek için ne yapmak lazım? En az aldığınız ve en çok aldığınız bilye sayılarının toplamının katları kadar bilye sayısı olmasını sağlamamız lazım. Yani burada en az 1, en çok 7 bilye alınabiliyor. Bunların toplamı kaç? 8. Öyle bir bilye çekeceksiniz ki ilk olarak kalan bilye sayısı 8'in katı olacak. Böylece siz hep 8 ve katlarına tamamlayarak gideceğiniz için bilye sayısını en son kalan bilyeyi siz alacaksınız. Bu çok güzel bir soruydu bence. Şimdi geçelim geometri sorusu. Arkadaşlar geometri sorusunu herhangi bir kaynaktan almadım. Anonim diyelim. Ben kendim yazdım.
Bu bilindik bir soru. ABCD bir kare ama güzel bir soru. Bunu bilmeyenlerin de öğrenmesi lazım. ABCD bir kare. 3 ve 4 üçgeni vermiş. 3, 4, 5 dik üçgenini vermiş ve bize bu karede AE uzunluğunu soruyor. Şimdi bu fizikte çok kullanılır. Mesela 37, 53 üçgenidir ama o da önemli değil. Biz şu açıya alfa diyelim. Bu açıya beta diyelim. Karenin kenarlarının 5 olduğunu biliyoruz. Bakın burada açı sıralamasını bozmadan yazacağım. Şu şekilde bir dik üçgen kuruyorum buraya. Ve açı sıralamasını yine alfa ve beta şeklinde gittim. Burada alfa ve beta'nın toplamı 90 derece olduğu için burada da alfa ve beta'nın toplamı 90 derece. Ve ikisinin de hipotenüsü 5 olduğu için bunlar eş üçgenler haline geldiler. Yani benzer üçgeni de açtılar. Alfa'nın karşısında burada 3 varsa burada da alfanın karşısında 3 var. Beta'nın karşısında burada 4 varsa burada da beta'nın karşısında 4 var. Ve dolayısıyla bakın şurası da 90 derece. Alfa ve beta'nın toplamı da 90 derece. Dolayısıyla şuradaki açının toplamı 180 derece. Yani burası ne oldu arkadaşlar? Doğrusal. 180'e tamamladığı için. Şimdi şu üçgenimizi bir tarayalım arkadaşlar. Bakın. İşte buradaki artık bir üçgen haline geldi şurası doğrusal olduğu için. Ve bunun bir kenarı 3. Diğer kenarı kaç? 7. Bizden istenen uzunluğa da x diyelim. X kare eşittir 7'nin karesi artı 3'ün karesi. 49 artı 9'dan 58 x kare. X eşittir karekök 58. Peki bir şeyi soracağım. Bu soruda 3 ve 4'ü görünce acaba kaçımız direkt 5'i işaretlerdik? Bunu da bir düşünelim. Arkadaşlar hepinize iyi bayramlar. Bayramda videolarımız gelmeyecek. Daha sonrasında videolarımızla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.